Başlayalım mı?
Başlayalım. Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün eşimle beraber pizza yapacağız.
Pizza yapacağız. Ben hamuru yoğuracağım. Eşim malzemeleri doğrayacak.
Sonra yap, pişirip yiyeceğiz.
Ama açması eşimden olacak.
Tabii ki.
Yani inşallah.
Hamur benim işim.
Evet. Ben ilk önce kendi hamur malzemelerimi sayayım. Sen sonra kendi malzemeni say. Ee, bir yemek kaşığı şeker. Ee, bir paket e, kuru maya. Yaş maya da yarım paket falan kullanabilirsiniz. Ee, yarım kaşık tuz. Yemek kaşığı bu arada. dört yemek kaşığı da zeytinyağı. Sıvı yağıyla da yapan var ama zeytinyağı bence ayrı bir tat katıyor. Ee, beş su bardağı da unum var. iki su bardağı da ılık suyum var. Bu birazcık bayağı bir kaynadı benim. Şimdi ben onu ılıtacağım öyle. Ben hamuruma başlayayım. Şimdi sen malzemelerini say. Evet.
Benim, daha doğrusu BİM malzemeleriyle yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Dilimli sucuk, ee, sosis, aşpiti salam, bol malzemeli olsun. Yeşil köy biberiyle kırmızı biber. Bir de şöyle kaşarımız var. Güzel bir şey çıkacak eminim buna. Çünkü daha önce tecrübe ettik.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
Güzeldi yani. Yapacağız, hadi bakalım.
Evet. Ben de ben de başladım.
Ben başlıyorum.
iki bardak suyumu koydum. Dediğim gibi çok kaynadığı için böyle e, soğuk suyla onu ılıştırdım. İlk önce
Başka ben bunların hepsini ayrı ayrı buna mı dilimleyeceğim?
evet. Evet, evet.
Hepsini ayrı ayrı.
İlk önce suyu koydum. iki su bardağı. Sonra böyle mayayı kattım. Sonra böyle şekeri katayım. Sonra tuzumu katayım. Sıvı yağımı katayım. Şöyle. Şuradan çırpıcı almayı unutmuşum. Hayatım verebileceğim yoksa ben alayım mı? Dur ben alayım.
Sen al istersen.
Tamam.
Bu bizim bugünkü iftar menümüz.
Evet. Şöyle ilk önce bunları karıştırıyorum ben.
Güzel oldu, güzel.
Evet.
Çocuklar da istiyordu uzun zamandır. Ya sandviç ya pizza diye.
Biz de dedik ki değişiklik bir şey olsun. Değişiklik olsun. Yapmaya karar verdik. Şu bulaşıklarımı ben şöyle lavabonun içine koyayım. Şunu da şöyle koyayım.
Ana sanki biraz büyük doğradım aşkım.
Evet, birazcık daha ince olursa iyi olur aşkım. Şurada da dediğim gibi unum var. Onu da şimdi yavaş yavaş katmaya başlıyorum. Ben ilk önce hani hemen elimi katmıyorum hamurun içine, böyle biraz çırpıcıyla.
Sebep niye? Niye? Neden öyle yapıyorsun?
Yani kıvam alsın diye. Normalde hani beş su bardağı diyor tarifte ama genellikle de ben bunu yapıyorum ama undan una fark ettiği için hani bazen daha az da kullanabiliyorsun. Daha çok da gidebiliyor.
Biz bugün ne unuttuk biliyor musun?
Ne unuttuk?
Doğrama tahtası almayı unuttuk.
Evet. Eşim kırmıştı da bana sözü vardı. <laughs> Hala sözü var.
Evet.
Aldı alacak.
Kemik, kemik vardı kırılacak. İlikli kemik, dana kemiği. Onu kırdım. Onun üstüne hadi şeyi de kırdım.
Tahtamı da kırdı. Bugün de dışarı çıktık ama almayı unuttuk.
Tahtayı da kırdım. Malum biliyorsunuz gene yasaklar geldi.
Zaten yasaktı. Biz zaten evdeydik.
Evet, doğru söylüyorsun.
Bize bir fark eden bir şey olmadı bence.
Biz bir senedir evdeyiz.
Evet.
Bir senedir işletme, yani bir senede işletmemiz çoğu zaman kapalı olduğu için mecburen evdeyiz.
Yapacak bir şey yok. Vardır bunda da bir hayır diyoruz. Yolumuza bakıyoruz.
Kesinlikle öyle diyoruz, evet. Kapatmasaydık iyiydi ama mecbur kapattık yani, yapacak bir şey
Olsun. Vardır onda da bir hayır. Şimdi şöyle ben elime geçtim. Bu arada ellerimiz temiz arkadaşlar. Yıkadık yani.
yok. Yok canım.
Evet.
Belki biz kirli seviyoruz.
<laughs> Kirli seven var mı? Var mıdır hayatım? Hamurumu ben yarım saat dinlenmeye alacağım. İki tepsi yapacağız zaten.
İki tepsi mi yapacağız?
Evet.
Çok olmaz mı?
Hayır. Evet, devamlı yaptığımız iki tepsi yapıyoruz biz.
Gerçi doğru söylüyorsun aynen.
Çocuklar çok sevdiği için. Bir de dün hani oğluma söyledik. Yani çocuklara. Oğlum dedi ya fazla yapın ki ben sabah kalktığımda yiyeyim. Oruç tutmadığı için birazcık o ona da evet iyi olur.
Alçak köfte.
Evet dedi ya öyle. Fazla yapın bana da da şey yapın. Ben de sabah kalkınca yerim. Ama normalde de biz iki tepsi yapıyoruz zaten. Biz de seviyoruz.
O değil de uzun zamandır elime bıçak almıyorum ya. Şeyden, marketten çıktığımdan beri.
Evet. Dikkat et.
Biraz şey geldi bana.
Yani pizzanın yanına da bilindik olarak patates kızartacağız.
İçecek aldık mı?
Evet.
Aldın mı?
Hayır. Almadık.
Birazdan içecek de alacağız.
<laughs> Evet, içecek almayı unuttuk. Şey. Bir de nugget almıştım. Biraz da nugget kızartacağım. Çocuklar çok seviyor çünkü.
Evet, bu da tamam.
Bu da tamam. Şöyle. Bir tane daha çıkartayım mı?
Yo yo yeter.
Yeter ya.
Yo onu da yap, onu da yap.
Ha, yapayım mı?
Hı, onu da yap. Diğeri kalsın.
Hı hı.
Bıçak vursana aşkım.
Dur. Şeklini bozmadan açayım demiştim ama o dedi ki beni boz yani illa. Şöyle. Hiç uğraşmıyoruz direkt. Ve böyle. Bunları da bu şekilde doğradık. Tabii direkt böyle koymayacağız. <laughs> Bence iki paketi yeter. Diğer pakete gerek yokmuş.
Evet, evet o dursun.
Şöyle çöpler kalsın. Ben sonra onları alacağım.
Evet, videoyu durduruyorum burada.
Evet, durduralım.
Biraz sonra devam edeceğiz.
Hamur mayalandıktan sonra görüşürüz.
Beklemede kalın.
Arkadaşlar şimdi ben hamuru çıkardım. Hamurumuz oldu. Böyle ikiye böleceğim ve eşime teslim edeceğim. Açması eşimden şöyle.
Ben açacağım.
<laughs> Umudum var mı acaba benim?
Aa, ayıp ediyorum. Şu an benim bütün duygularımla oynadın ya.
Şöyle. Şöyle yapalım.
Kare mi açacağız, yuvarlak mı açacağız? Tepsinin biri kare ya.
Şimdi evet, o kare, bu yuvarlak ya.
He.
Şu.
Ben açmaya çalışayım, be- beceremezsem sen aç.
Ama açarım dedin, güzel hamur açarım dedin.
Açtım da yani, biliyorsun işte.
E açtın da e, tamam işte, daha şeyi yok bence.
Tamam çekil şimdi, elinin hamuruyla işe karışma dur.
<laughs> Tamam hadi karışmıyorum, başla. Şöyle de kenarda çekileyim ki daha rahat görsünler seni. Böyle una.
Burayı unladın mı? Burayı unlamamışsın bak.
Unla sen. Unladım, o ne?
Unlamamışsın bak.
Şimdi şöyle elimde biraz su alayım.
Ben sana vereyim mi biraz?
Önlük takabilirdin aslında, öyle bir şey olmaz.
Önlük mü?
Ama sen bilirsin.
Önlük gerek yok ya.
Tamam, sen bilirsin.
Açılmıyor lan bu.
Ona na, nar, nazik davranacaksın. Narin.
Nazik mi?
Nazik.
Nazik mi?
Evet. Genellikle böyle elle açan var. Hani yağlayıp. Ben hiç denemedim. Yani merdaneyle bana daha kolay geliyor.
Bak sana mı? Şu an ben açıyorum aşkım.
<laughs> Ama merdaneyle daha kolay. Yani hamur merdaneyle daha kolay açılıyor.
Niye daha kolay? Bunu alamadım elimden, dur.
Ben şey yapıyorum. Normalde böyle açtığın zaman hamur ince gibi duruyor. Ama ben hani yavaş
Galiba üstüm pislenecek aşkım.
galiba. Ee, ama şey böyle beş on dakikada hani tepsi mayası derler ya. Böyle biraz bekletiyorum. Dediğimiz gibi biz bunu iftara yapıyoruz. Daha da saat erken. İzmir'de saat sekizi yedi geç okunuyor galiba bugün. Daha saat altıya on falan geçiyor. Yani pizza da on on beş dakikada piştiği için biraz sonra pişireceğim. Yani birazcık da tepsi mayası şeklinde bekleyecek. O yüzden
Peki nasıl açtım?
güzel açtım. Ama birazcık daha yavaş koy da onları hani ortalık un olmasın.
Hı? Ya şimdi aşkım lütfen gözünü seveyim. Ben açıyorum bu hamuru. Dikkatini çekerim yani.
Dikkatimi çekmiyor. Sen yapıyorsun zaten.
Ortalığın un olması gayet normal değil mi bir tane?
Ben açarken hiç öyle olmuyor ama. <laughs>
Hı.
İşte erkekler mutfağa girince böyle evet güzel yapıyorlar ama yani güzel yapan erkekler de illaki vardır ama böyle mutfağa da bence dağıtıyorlar.
Elinin. Ben kötü mü yapıyorum?
<laughs> Hayır güzel yapıyorsun.
Ayıp sana aşkım ya.
<laughs> Yok gerçekten güzel yapıyor.
Yeter bu kadar.
Hayır.
Yuvarlak yapmayacağız mı? Yuvarlak yapmıyorum bunu.
Niye?
E, yuvarlak dedim.
Ben onu büyük hamurumu bilerek ona ince aldım ki buna bir tık daha kalın aldım.
Ha, o zaman dur bir dakika.
Ya biraz daha açabilirsin. Zaten o dediğim gibi mayalanacak ya.
Dur, o kendisini çekecek gibime geliyor şu an aşkım.
Çekecek zaten. O çekti zaten dikkat edersen.
Çekti, evet. Şimdi, şimdi o hamur naneyi yemedim aşkım.
Yesin hadi bakalım. Ama ama biz de yiyelim de hani bir tek nane yemeyelim.
Senin için kare yapıyorum bak buna.
Aç kalmayalım.
Aşkım ne var? En fazla dışarıdan söyleriz, ne var ya?
Ha elimizde yapamayacağız, dışarıdan pizza söyleyeceğiz.
Ne var?
Rezillik.
Ya açma, gelen adama deriz abi biz açmaya çalıştık açamadık.
<laughs> Malzemelerimiz elimizde patladı. <laughs>
Ne yapalım? Başaramadık deriz.
Bence aşkım yeter gibime geliyor.
Yeter mi? Getir tepsi getir çırak hadi.
Çırak vay.
Tabii. Şimdi nasıl koyacağız bunu?
Şimdi bak böyle hamuru böyle koyarsan daha rahat koyarsın. Şöyle alarak, tamam mı?
He.
Şöyle. Bu şekilde al.
Tam öğrettiğim gibi yapmışsın.
Devamı sende.
Ne devam benim?
Yalan söyleme. Düzelt.
Ben anlamam, sen düzelt abi, ben hamur açayım sen düzelt işte.
Ben ne anladım bu işten?
E ne var, açıyorum ben işte, daha ne istiyorsun?
Şöyle o zaman ben düzelteyim arkadaşlar.
Ne yapıyorsun şimdi sen? Düzelt, düzeltiyorum yani, hamur elliyor sadece. Başka yaptığı bir şey yok.
Ya <laughs> yalancı. Aşkım. Sen niye beni gömüyorsun? İnsan eşini gömer mi?
Bir şey yaptım mı? Yani çalışıyormuş süsü verme kendine. Şu an bütün işi ben yapıyorum hayatımda.
Şimdi arkadaşlar bu sosu videodan sonra hani hazırladım ben. Unutmuştum daha doğrusu aslında. Ee, bir yemek kaşığı salça. Biber salçası varsa onu da koyabilirsiniz. Yani yarım yemek kaşığı domates ve biber, biber salçası karıştırabilirsiniz. Bende yoktu, o yüzden bir yemek kaşığı domates salçası. Böyle birazcık sulandırdım. Şöyle bir kıvam var. Böyle gözüküyor mu bilmiyorum. İçine de biraz tuz, biraz da kekik ekledim. Gayet güzel oluyor. Şimdi şöyle ben hamuruma sürmeye başlayayım.
Başlayalım.
Ne yapacaksın?
Resim.
Pizzayı konuşturuyor pizza sanatıyla. Bu, bu mısır da zaten sana yeter. Bu kaşar da benim mi? Evet benim olsun. Sen hep kaşarları koymuşsun zaten.
Evet evet kaşar senin.
Ama benim sen kaşarlarımı hep almışsın. Benim üzerinde kaşarım çok az olacak.
Çok güzel olacak.
Çalmış kaşarımı. Oh mis gibi. Gerçekten insan oruçlu olunca böyle <laughs> gerçekten şu anda, ama gerçekten normalde olsa da hiç böyle canımız çekmez yaparken yani.
Açken biz biz değiliz.
Değil mi?
Şu an açız aşkım, normal değil mi?
Gerçekten öyle. Allah yardım etsin herkese.
Amin. Mısır yeter mi sana?
Aç kalan insanlar da var. Yeter yeter. Tamam.
Ah.
Tamam. Nusret usulü yaptım.
Tamam. Evet. Bence çok güzel oldu.
Bence de güzel oldu.
Şöyle. Bu benim yaptığım. Sen de getir.
Dur.
Ne yapıyorsun aşkım sen?
Göz.
<laughs> Tam yukarıda göz yaptın işte. Bu benim yaptığım.
Bu da benim yaptığım. Hangisi daha güzel gözüküyor? Benimki daha güzel gözüküyor.
Benimki daha güzel gözüküyor.
O kare tepsiyi ben yapacaktım var ya, efsane yapardım onu.
Normal pizza işte. O ne öyle? Beğenmedi. Bak bunu beğenmezsen bu tepsiden vermezsin. <laughs>
Ee, şimdilik e, durduruyoruz.
Sonra görüşürüz arkadaşlar pişirdikten sonra.
Pişmiş halinden sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet ve pizzalarımızın son hali.
Bu benim yaptığım, bu eşimin yaptığı.
Hangisi?
Bu benim. Ama şunu da söyleyeyim, ben bunda birazcık düzeltme yaptım seninkinde.
Şuna, şunun güzelliğine bakar mısın ya?
Sen dip dibe yapmıştın. Ben bu şekli verdim. Bak yine ona müdahale ettim.
Şunun güzelliğine bakar mısın? Hop, çok güzel olmuş. Bu da çok güzel olmuş.
Bize afiyet olsun.
Bizlere afiyet olsun. Canınız çektiyse size de borcumuz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar.